Özgür. Yüksekte yakalanmıyor. Oynar mısın hadi kaç. Hadi Özgürcüm oyna. Başladı kaç. Ebe. <laughs> Gel ebele gel. Yükseğe çık şimdi. Aynen oyun bu. Bak iki dakikada anladım. Özgür oynuyor mu? Herkes oynamanı istiyor değil mi? Özgür de oynasın.
Evet. Zaten zaten çok eğlenceli. Evet.
Evet zaten bak onlar misafir her gün gelmiyor.
Yüksekteyken hiç yakalayamıyor.
Bence kaçsan iyi olur.
Yüksekteyken.
Kaç. Özgürcüm hadi ya.
Yükseğe çık.
Çok naz yapıyor. Vallahi kızlar senin kadar naz yapmıyor.
O arabaya kadar git.
Bak misafir bunlar. Misafir belki bir daha hiç gelmeyecekler. Zaten milyonda bir kere geliyorlar.
Adam benim ses çıkartar mısın? Orada Spiderman var.
Ben alacağım sana birazdan. Sen oyunu oyna.
Ben hayır.
Ya be. Oyun oynayacak mısınız?
Hayır oradan şöyle.
Bak bu abine söyle. Bu abin çıkartı çok kuvvetli bu abi. Olcay abine söyle. Olcay abi. Ha Olcay abi de. Ebe. Olcay abin çıkartır. Çok güzel çıkartır. En iyi bildiği çıkartmaktır onun.
Evet.
O çok kuvvetli. Benden de kuvvetli o.
Evet.
Değdin.
Evet. Gel.
Ben alacağım dedim sonra ya. İşim var.
Ya oyun çok kolay. Ya ben yüksek çok kolay.
İstersen öyle düşünme.
Alamayacağız.
Alacağım birazdan. İşim var bak. Ee, misafirlerim var. Her gün görüşemiyoruz.
Ama annem de alamıyor.
Ben alacağım sonra dur. Siz oyuna devam edin hadi kaç.
Ben severim, ben severim.
Bence dikkatli ol, o kadar emin olma. Evet yüksekteydin aferin.
Hey hey. Ben düşürmesin. Hadi gelin. Ben dolar yapıyorum.
Ebesin Özgür. Özgür bu kadar kolay ebelenme ya. Bir daha çık yukarı.
Beni itelim. Beni itiyor.
Bir daha çık yukarı.
Beni itiyor.
Yukarı çık ebeleyeceğim. Ayağın yerde ebe. Yeah. Aferin. Siz şu an oynamıyoruz değil mi?
Yok abi.
Yok, şu an çok aç.
Yere git.
Ne kadar tuttu? Hepsi doksan lira, yüz lira değil mi?
Hayır.
Yo.
A, a, abla bunu abi gördü paramız olmadığını bedava.
Teşekkür ettiniz mi?
Evet.
Bana hocam top.
Aa, birisi on. Şunlar otuz yedi lira tuttu.
Versene adam. Ana versene.
E, simit on liraydı.
Var evet, otuz yedi lira tuttu. Simit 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 simit. Bir tane bundan.
Ha. on lira normalde simit çünkü.
Beş sıfır. Beş sıfır. Oynayamıyor beş sıfır.
Biraz yere in hadi. Yere inin biraz.
Ver kendine çıktı. Ver kendine çıktı ver.
Ya topu niye oraya atıyorsunuz ya? Nasılsın Arda abi? Hadi kaç. Kaç. Devam ediyoruz mu? Oyuna devam ediyoruz mu?
Çıktı. Çıktı seni gidim abi.
Oyuna devam ediyoruz mu? Devam ediyoruz mu?
Evet.
Devam mı?
Bir mola verdim.
Mola mı verdin? Tamam ver.
Ben de mola.
Tamam ver. Ver.
Ben alabilirim.
Alacağım ben sonra alacağım. Mola müsaade.